Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gizli bir şey bulmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Böyle bir yer var da. Burada gizli bir yer var mıydı ki? Bir göstereyim. Bakalım. Gizli bir... Oh! Bakalım burada bir şeyler var mı? Örümcek ağına baksanıza arkadaşlar. Nasıl? Şöyle kocaman örümcek ağları var. Şurada da var da. Şurada kocaman örümcek vardı eskiden, şimdi yok. Oraya gideyim mi? Korkuyorum ben. Yok, gitmeyeceğim. Gizli bir eşya bulalım. Aha! Arkadaşlar gizli bir şey buldum. Gömülmüş bir şey var. Mandalmış ya. Mandal. At gitsin. Neyse. İnşallah burada bir şey yoktur. Şöyle göstereyim, bir şey var mı? İlk siz bakın arkadaşlar. Neyse, gitmeyeceğim ya. Korktum. Ne yapacağız? Gidelim şuraya. Çok da bir şey olmadı. Neyse, gidelim. Arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Ben de bilen nereye gittiğimizi. Burayı araştırıyorum. Buraya bir şey yapmışlar. Ne öyle şeyler var. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Hadi size görüşürüz.